Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Seferovic'e geçelim o zaman.
Evet, yani
Seferovic analiziyle birlikte Seferovic'in sakatlığı bir soru işareti olsa da Seferovic'i Galatasaray açıklayacak gibi görünüyor. Buradaki birliktelik nasıl olur?
Yani Pedro olacaksa Seferovic transferi daha anlamlı hale gelir bence. Çünkü hepimiz biliyoruz ki oyuncu en başarılı olduğu sezonlarda hep iki forvet oynamış. Hem milli takımında hem Benfica'da. Benfica'da bir dönem yanılmıyorsam Waldschmidt'le oynadı, Nunez'le oynadı, gençken Nunez'le oynadı, Thomas'la oynadı zaman zaman. Yani orada hep iki kişiyle oynadıkları zaman, hatta Joao Felix'in ilk çıktıkları dönemlerde beraber oynadılar. Yani oradaki o birliktelik, iki kişi birlikteliği, önde iki kişi oynama Seferovic'e çok yarıyor. Milli takımda Embolo ile oynadı zaman zaman. Gavranovic'le oynadı zaman zaman. Oralarda çok daha etkili oldu. Tek başına da oynayabilir tabii ama yani kariyer sezonlarını hep o formasyonda geçirdiği için. Şimdi Pedro ile Seferovic iyi bir Seferovic, yani sakatlık üstünden atmış bir Seferovic. Ve Pedro yani çehreyi değiştirir. Arkada Oliveira, onun arkasında Carvalho.
Bir anda Konuşulan konular değişir.
bir tarafta Yunus. Tabii Yunus, Kenan bir tarafta.
Pervar maçında Yunus'u beğendiniz mi?
Çok beğendim. Emre Akbaba, yani gelebilecek bir Emre Akbaba. Hep alternatif bunlar yani. Öndeki şey zenginlik artar bu sefer Galatasaray takımında ve havada değişir diye düşünüyorum ben.
O havayı değiştirecek galiba Dursun Özbek, Erden Timur, Galatasaray yönetimi. Mali Genel Kurul'a kadar bu seyahat
Bu seyahat, sanki hani transferleri koparma seyahati gibi görünüyor bana da yani.
Öyle anlaşılıyor hocam. Evet. Birkaç güne Galatasaray'da hareketli saatler yaşanabilir. Transfer gününde siz de hafta sonu Erdoğan Arıkan'la birlikte değerlendirebilirsiniz.
Sen tatildeyken.
Bakalım kısmetse 2.1 milyon avro satın alma opsiyonunu kiralayabilir Seferovic'i. 3 milyon avro satın alma opsiyonu, 2.1 milyon avro veya 3 milyon avro civarında böyle bir satın alma opsiyonuyla da kiralanabilir Seferovic dedi Erman Gönülşen.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray'dan orta saha harekatı. Galatasaray'da transferin üssü Avrupa'nın Graz kenti oldu. Sarı Kırmızılar'da Başkan Dursun Özbek ve Sportif AŞ Başkan Vekili Erden Timur'un kampa katılmasından sonra transfer çalışmaları hız kazandı. Antrenmanı Başkan Dursun Özbek, Erden Timur, Futbol Direktörü Cenk Ergün ile idare ekipten Ayhan Akman ve Uğur Yıldız ile birlikte beraber izledi. Bu isimlerin telefon trafiği içinde olması dikkat çekti. İdmanın bir bölümünde Doktor Yener İnce'nin bu isimlerin yanına gidip sohbet etmesi gözlerden kaçmadı. Sarı Kırmızıların özellikle sakatlık geçmişi kafa karıştıran golcü Haris Seferovic ile ilgili Doktor İnce'nin de görüşlerine başvurulduğu iddia edildi.
Teknik direktör Okan Buruk ve futbol direktörü Cenk Ergün'ün katılımıyla toplantılar yapan Özbek ile Timur transfer konusunda radikal kararlar aldı. Sarı Kırmızıların 10 gün içinde iki yıldız ismin işini bitirme konusunda kararlı olduğu öğrenildi. 10 numara için Joao Pedro rakamların yükselmesi nedeniyle alternatiflerle temas kuran Galatasaray'ın gündemine iki yıldız isim geldi. Evander ve Amine Harit. Evander, Danimarka Ligi ekiplerinden Midtjylland'da forma giyiyor. Teknik kalitesi dikkat çeken ve bonservisi Schalke 04'te bulan Harit ise geçen sezonu kiralık olarak Marsilya'da geçirdi. Sarı Kırmızılar orta alana 6 ve 8 numara özelliğine sahip iki isim için de girişimlerini devam ettirecek. İdris Ege ve William Carvalho defteri de henüz kapanmadı. Geçtiğimiz sezon Marsilya'da kiralık olarak forma giyen Amine Harit, Fransız ekibinde sahaya çıktı, 34 maçta 5 gol 4 asistlik performans sergiledi. Güncel piyasa değeri 10 milyon euro olarak gösterilen faslı futbolcunun bonservisinin bulunduğu Schalke 04 ile sözleşmesi 2024'te bitiyor. Danimarka ekibi Midtjylland forması giyen Evander ise 8 ve 10 numara pozisyonlarında görev yapıyor. U17 kategorisinde Brezilya milli takım forması giyen 24 yaşındaki futbolcunun değeri 7-8 milyon euro. Sambacı'nın kulübüyle 3 yıl daha sözleşmesi var. Galatasaray yeni Danimarkalı Nicolai Boilesen. Galatasaray Marcao'nun ardından stopere takviye ihtiyacı arıyor. Jason Denayer ve Kaan Ayhan'ın maliyetleri el yakarken gündeme Nelsson'un eski takım arkadaşı Nicolai Boilesen geldi. Marcao'yu satan Galatasaray'ın stoper hattında Victor Nelsson, Abdülkerim Bardakçı ikilisi dışında alternatifi kalmadı. Bu bölgeye iki takviye düşünen Sarı Kırmızı Kulüp uzun süredir Jason Denayer ve Kaan Ayhan ile ilgileniyordu. Ancak iki oyuncunun da maliyeti el yakıyor. Denayer ve Kaan transferlerinde rakibi çok alan Galatasaray, kuzeyden sürpriz bir ismi gündemine aldı. Vatandaşı Nelsson'la Danimarka milli takımında birlikte forma giyen Boilesen'in kulübü Kopenhag ile bir yıl daha sözleşmesi var. 30 yaşındaki 1.86 boyundaki savunmacı solak ve kariyerinde bir dönem sol bek olarak da görev yaptı. Galatasaray'ın bir süre önce Boilesen'e temasa geçtiği ve Danimarka kulübüyle görüşmelere başlattığı öğrenildi. Maliyeti düşük olan deneyimli futbolcu alternatif olarak listede tutuluyor. Galatasaray'dan orta sahaya acil transfer kararı. Galatasaray, Oliveira'nın yanına güçlü bir orta saha takviyesi yapmak üzere atağa kalktı. Sarı Kırmızıların Graz kampında bir araya gelen yönetim ve teknik ekibin dev zirvesinden acil transfer kararı çıktı.
Okan Hoca'nın özellikle orta sahaya takviye vurgusu yapmasıyla gündemdeki tüm oyuncularla ilgili yapılan çalışmalar ortaya döküldü. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, Erden Timur ve Cenk Ergün'den gelen raporları değerlendirdikten sonra maaş bütçe limitini arttırmaya karar verdi. Sarı Kırmızı'nın ana hedefi orta saha transferini önümüzdeki hafta için tamamlamak. Orta saha demişken de Galatasaray Diawara müjdesi. Orta saha takviyesi için listedeki isimlerden biri olan Diawara, kulübü Roma tarafından kampa götürülmedi. Okan Buruk önderliğinde yeni sezon hazırlıklarına hız kesmeden devam eden Galatasaray, orta saha oyuncusu için arayışlarına devam ediyor. Sarı Kırmızılar 2019 yılında Roma'ya transfer olan Amadou Diawara'yı renklerine bağlamak için çalışmalarını sürdürüyor. İtalyan ekibinin Portekiz'de yapacağı kampın kadrosuna teknik direktör Jose Mourinho Gineli orta sahayı dahil etmezken başkent ekibinin bu oyuncudan 5 milyon euroluk bir bonservis beklentisi var. 2019'da Napoli'den 21 milyon euro bedelli alınan 24 yaşındaki futbolcunun başka talepleri de var. Bunlardan biri de Fenerbahçe. Fenerbahçe bu futbolcuyu transfer etmek istiyor. Zaten son zamanlarda Galatasaray kim istiyorsa Fenerbahçe o oyuncuya talip oluyor. Bakalım son gülen kim olacak? Olimpiu Morutan'da Sivasspor yolcusu. Galatasaray geçen sezon taraftarına hayal kırıklığı yaşatmıştı. Büyük umutlarla transfer edilen Olimpiu Morutan'da beklentileri karşılayamamış, süre almakta zorlanmıştı. Gözden düşen Rumen Yıldız için Sivasspor devreye girdi. Kırmızılı Beyazlı ekibin teknik direktörü Rıza Çalımbay, A Spor'da yaptığı açıklamada genç futbolcuyu istediğini açıkladı. Ankara Gücü'nün de devrede olduğu Morutan ile konuşan deneyimli teknik adam, Galatasaray'dan Aytaç Kara ve Emre Kılınç'la bir temasımız olmadı ama Morutan için bir talebimiz oldu. Kiralık olarak istiyoruz. Birkaç gün içinde belli olacak ifadesini kullandı. Galatasaray'da Aurier bir adım önde. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray'ın bonservis elinde bulunan 29 yaşındaki fil dişi sahili sağ bek Serge Aurier için diğer takımlardan bir adım önde olduğu yazıldı. Fransız basından L'Equipe'ın haberine göre Galatasaray Serge Aurier ile transfer görüşmesinde belli bir noktaya geldi ve oyuncunun diğer taliplerine oranla bir adım önüne geçti. Fil dişi sahilli oyuncu Galatasaray'ın dışında Premier Lig'in yeni ekibi Fulham ve La Liga'nın güçlü ekiplerinden Atletico Madrid'in de istediği ifade edildi. Haberde Galatasaray ile görüşümlerde belli bir noktaya gelmesine rağmen Aurier'in henüz net bir karar vermediği ve düşünmek için birkaç güne ihtiyacı olduğu ifade edildi. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.